Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoda birlikteyiz. Bugünkü videomuzda hesap kimde çekiyoruz. İrfan abi hoş geldin. Namı değer Boyga İrfan. İbrahim abi bu video için arkadaşlar parası olan kişiler bulmam gerekiyor.
Hoş bulduk.
Dükkanın sahibini direkt videoya getirdim. İrfan abi de bizim iflahımızı kuruttu. Merhaba abi.
Tabii tabii.
Ne yaptın abi?
Merhaba.
Nereden geldin?
İşte fabrikalarım var.
İrfan abinin de şirketleri var. Benim videoyu çekiyor diye ocağımıza incir ağacı dikti.
Fabrikam var.
Sağa sola video falan çekiyor. Bugün abi hesap kimde yapıyoruz? En güzel bölüm olabilir. Şimdi diyeceksiniz ki hesap İbrahim abiye çıkarsa dükkan sahibi. Öyle olmayacak arkadaşlar. Eğer İbrahim abiye çıkarsa tüm aldığı her şeyi çekilişte başkalarına vermek zorunda kalacak. Ne yapacaksın İbrahim abi?
Vallahi dağıtacağız ihtiyacı olan çocuklara. Sağa gelsin.
Dağıtacağız. Sen bugün bu sene dükkana bastırmalı büyük ihtimalle <laughs> çekilişte vereceksin. Ama kazanabilir. Bizi vurursa arkadaşlar, bana çıkarsa mesela iyi kazanır. Boyga İrfan zaten artık donunu mu bırakır bilmiyorum.
Şansım
<laughs> Kolyesini bırakacak arkadaşlar. Yeni aldı var ya. Of.
2000 dolar.
2000 dolara aldı. 50 liraya aldı.
1000 dolara bırakırım. Buradan ticaret.
Evet, çok uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Bugün kısa bir aradan sonra Slam Tekstil'deyiz. Evet İbrahim abi, dükkana gerçekten bir sürü yeni ürün getirmişsin. Büyük ihtimalle bu video için.
Evet.
Değilse bile bu video için diyelim.
Video özel.
Videoya özel bir sürü forma gelmiş arkadaşlar. Şöyle gösterirsen kameraman.
Bunların güzelliğine bak.
Bence de formalar bu sezon arkadaşlar çok iyi.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Demirspor bile gelmiş bak. Bak.
Everton alacağım, Everton.
Everton'ın. Ben var ya formaların içinden geçeceğim.
Everton.
7 sülaleme forma alacağım bu videoda.
Tottenham, Sevilla, Everton hepsi duruyor.
Bu arada arkadaşlar gelin.
Mustafa gene içeri girdi. Ne getirecek acaba? Çok merak ediyorum.
Bakalım.
Evet arkadaşlar, önceki videolarda biliyorsanız krampon yoktu.
Vay, vay, vay.
Video çekerken zorlanıyorduk. Habire aynı kramponu alıyorduk. İbrahim abi bu videoya özel sağ olsun. Halı saha ayakkabısı getirmiş. Krampon değil, halı saha ayakkabısı. Vallahi çok mutlu oldum İbrahim abi, teşekkür ederim.
Ver bakayım.
Bana almamış da yani bana almış gibi sevindim. Vallahi krampon güzel iş yapar. Tabanı falan.
Gayet güzel.
Bu videoda arkadaşlar iki krampon alma hakkımız var abi. İki krampon alabiliriz.
Cristiano Ronaldo.
Hey lan. Vallahi Ronaldo yazıyor kramponda.
Detayı da var Ronaldo.
Detay.
Detayı da var. Ronaldo. Giyiyorsun Ronaldo oluyor. Giyiyorsun halı sahaya gidiyorsun Ronaldo oluyor.
Arkadaşlar.
Evet, videoya geçelim abi çok uzatmadan.
Hadi geçelim.
Alalım bir şeyler. Evet arkadaşlar, alışverişimize formalarla başlıyoruz. İbrahim abi, ben ilk Beşiktaş formasını aldım. Sen ne alıyorsun abi?
Ben her zamanki gibi Galatasaraylı olduğum için Galatasaray forması alıyorum.
Galatasaray mı? Ben arkadaşlar Beşiktaşlı olduğum için bir tane Fenerbahçe forması alıyorum. Bunu Fenerbahçeli olan birine hediye ederim. İlk forma oldu.
Ben de şöyle, çocuklar Paris Saint Germain formasını çok sevdiği için bir tane Paris Saint Germain.
Paris forması mı?
Evet.
Bir tane Paris forması.
Paris forması.
Paris. Aynen bu formayı alacağım.
Ben onu o kadar sevmiyorum da şu çok hoşuma gidiyor abi ya. Şu forma var ya efsane. Kotun üstüne falan çok iyi oldu. 3 forma oldu. Formalar ne kadar bu arada?
Formalar 140 lira.
140 TL değil mi?
Ben bir de Boca Juniors taraftarıyım bu arada.
Boca Juniors.
Aynen.
Amerika takımı mı abi?
Hayır, bu Arjantin.
Pardon, özür dilerim. Futbol bilgim bu kadar. <laughs> Arjantin. Ondan sonra şu formayı önceki videoda almıştım. Bayern'in forması. Yeni mi geldi abi bu?
Evet.
Bu çok iyi ya.
Beyaz forması. Mane yazıyor.
Mane mi yazıyor? Sadio Mane. Mane Bayern'e mi gitti lan?
Evet.
Ne ara gitti? Bir tane de bundan. Forma istediğimiz kadar alabiliyoruz bu arada. Yani 10-15 tane alalım. Almayın da o kadar hakkımız var. Bayern Münih aldım.
Ben bir tane Sevilla alayım.
Sevilla. Sevilla forması gelmiş.
Sevilla.
United alıyorum abi. Bu kaleci forması gibi durmuyor mu?
Bence hakem forması gibidir.
Ha, o da olabilir.
<laughs>
Bu da öyle. United, Ronaldo mu?
Ronaldo aynen.
Evet, arkasında da Ronaldo yazıyor. Şu an kaç? 5 forma oldu. Şu an forma yeterli bence.
Bende 3 tane var. Ben de 2 tane seçeyim. Ben bir Everton alacağım.
Sen de iki tane daha seç abi.
Sevilla almışım zaten. Boca Juniors aldım. Everton. Kimi alsam? Celtic mi Aston Villa mı alsam?
Aston Villa.
Köln de iyi. Ajax da iyi. Ya da Napoli alayım ya ben. En iyisi Napoli. <laughs> Napoli alayım.
Napoli mi?
Aynen. Sevdiğim renkler.
Oo, Juventus'un forması da iyiymiş ha.
Juventus aynen siyah güzel.
Heh, şunu alacağım abi. Almadın değil mi? Şu forma dükkana gelip gidiyorum alsam mı diye düşünüyorum. Sonra bir şekilde almıyorum. Nakit falan olmuyor. 6 forma oldu benim. Başka forma almıyorum.
Şimdi ben bunu büyük ihtimalle kazanacağım.
Neyi?
Kazandığım formaları da çocuklara hediye edeceğim.
Öyle mi?
<laughs> Aynen.
Tamam. Bu arada İbrahim abi hediye edecekmiş. Onu benim Instagram hesabımdan ve İbrahim abi Instagram hesabından görebilirsiniz çekilişleri. Teşekkürler. Tamam abi, yeter mi forma da alacaksın mı?
Yok. Tottenham'la şey kafamda Milan vardı ama bunlar kalsın.
Tamam. Bakalım İrfan abi ne formaları alacak. Bak İbrahim abi bak direkt içeri geçmiş. Bir şeyler çalacak. Hırkız. Gel. İrfan abi. İrfan abi.
Evet, evet.
Ne yapıyorsun burada?
Bunda Amerikanya bayrağı var.
Amerikanya bayrağı. <laughs> İstiyorsan alabilirsin.
İngiltere mi?
Tişört de alabilirsin.
Amerikanya bayrağı var bize. Yok.
Almıyor musun?
Yok yok, daha güzelleri var. Baksana şuna. Şuna bir bak. Şuna bir bak. Lacoste var. Lacoste 5 lira.
Alıyor musun?
Güzelmiş. Yakışır bana da. Ben bunu alıyorum.
Tamam. Ona formalarına geçelim.
Forma mı?
Sonra istediğini alabilirsin.
Oğlum çok güzel şeyler var burada ya. Oo. Forma mı alıyoruz? Oo, siz doldurdunuz mu formayı?
Aynen.
İstediğini alabilirsin.
İstediğini alabilirsin. 10 forma hakkın var. Biz 5'er tane aldık.
10 forma mı?
Sen 2 tane.
Oo.
Boy gayrı falan aramıza aldık abi.
Türkiye formasını aldım. Mesut olmaz. Medium alıyorum. Bu güzeldir.
Abi Barcelona kimse almadı bak, almak istersen. Barcelona forması çok iyi.
Yok yani ben de biliyorum futbolla biraz yani.
İstemiyor musun?
55 TL.
Barcelona ligde bile değil.
Barcelona ligde değil. Liverpool alabilirsin.
Ben şunu alacağım. Çok hoşuma gitti.
Barcelona ligde değil dedi, gitti Barcelona forması alıyor.
Çok güzel ya. Renklerin geçişlerine bakın arkadaşlar. Efsane. Spotify yazıyor bir kere. <laughs>
Ve belki reklam yaptık, bedava üyelik verebilir.
Futboldan o kadar iyi anlıyorum ki. Oğlum bunun rengi çok güzel. Kuş var lan bunda bir kere. Oğlum kuş var.
Kuş mu? Bülbül abi.
Leylak lan.
Leyla.
Ben bunu alıyorum.
<laughs> Al.
Güzel. Kaç etti? 1, 2, 3, 4 tane.
Inter de al istersen.
Ya abi ne rengine bak Allah aşkına ya.
Adam takıma değil rengine göre seçiyor formayı.
Sanayi şey gibi yok. Üf üf. Şuna bir bak ya.
Oo.
Alacak.
Ajax. Ajax.
Ayak mı?
Hollanda takımı iyi.
Hollanda yok abi.
İyi takım seç.
Pembe pembe Hollanda bir de sen şimdi dur.
<laughs>
Hollanda dedim bir içim gıcıklandı şimdi onu.
Celtic al.
Celtic.
Celtic de güzel.
Abi şu çok güzel duruyor be.
Ondan ben aldım.
Aldın mı?
Ha.
Tam aynı.
Juventus alabilirsin. Bak Milan alabilirsin.
Aa boş. Şu şimşek detayı var bak.
Adana Demirspor.
Oo. Adana Demirspor. Alınır abi yani Adana güzide şehrimizin güzide insan. <laughs> Ben böyle. Güzel. Tamamladım.
Ben bunu da hediye etmek istiyorum Mersin taraftarı birine. İnşallah bana çıkarsa ben bunu birine hediye edeceğim.
Tozluklar vermiş. Tozluk alıyorsunuz mu abi? Tozluk alıyorsunuz mu?
Alacağım.
Bu bizi bozar arkadaşlar ya. İrfan abiye mi alsak bunu, ne yapsak? Bir tane tozluk alacağım da karar veremedim renklerine. Aslında beyaz her şeye gider ya. Bir beyaz bir siyah alayım. Tamam aldım. Teşekkürler. Burada Beşiktaş 2015-2016 forması var. <laughs> Bunu görünce aklıma kim geliyor biliyor musun? Quaresma Beşiktaş'a tekrar geldiğinde bu formayı giymişti basın açıklamasında.
Ya bir şey söyleyeyim. Sen her Beşiktaş şeyini gördüğünde aklına Quaresma geliyor.
<laughs> Yo, Toyota aha.
<laughs> Her şeyde.
Bunu görünce de Quaresma geldi.
Bu adamın aşık olduğu iki adam var. Biri Quaresma, biri de Cristiano Ronaldo.
Doğru.
<laughs>
Biri de Boyga İrfan. Bak İdman Yurdu'nun eşofmanını yapmış.
Buraya.
Bir şey diyeyim mi? Çok iyi olmuş. Bundan var mı acaba da İdman Yurdu şimdi?
Bak Mustafa sana bir şey buldum bak. Bak.
Ne abi? Ha, Nevzat abinin formaları.
Nevzat Özkur.
Ne kadar abi?
Oo çok pahalı kardeşim.
Çok pahalı. Onu var mı İrfan abiye göre?
Aynen. Değerli forma. Var var, bütün bedenler var.
Tamam, İrfan abiye göre bir tane ondan koyalım. Bak İrfan abi yine iyisin bak, sana yine forma aldım ya. Benim kameramanım olmak var ya hayattaki en güzel şey bence. Değil mi İbrahim abi?
Bunu ben kazanacağım için hesabı <laughs> Mustafa ile Boya'ya <laughs> iteleyeceğim. Gelin bir şey göstereceğim size.
Örümcek var abi.
Aynen, örümcekli üründen de indirim var.
<laughs>
<laughs>
Bu iyiymiş bak. Bak.
Ben bir tane bunu alacağım.
The North Face.
Tamam.
Ne kadar abi bu?
Çok pahalı.
Ne kadar?
Söylemeyeyim buradan bak. <laughs> 480 TL.
470 lira abi. Dur 10 lira da bize.
79.90.
69.90.
Tamam hadi 470 olsun.
<laughs> Bundan bir tane alalım ya.
Bunlar ucuz ama.
Ne kadar?
Bunlar 300.
Bayağı.
İçeride inceler var 200 lira. Ondan sonra 150'ye kadar düşüyor.
Kalınlığına göre yükselip düşüyor arkadaşlar. Alalım bir tane. Sen mi alacaksın abi?
Ben şu haki alabilirim. Haki daha şey.
Al tamam, biz çok hesabı şişirmeyelim derken bir tane alayım.
Evet. Bu bana uyar zaten.
Bu ne kadar abi?
Hangisi?
Bence en iyisi bu ya.
O 290 lira.
Bak elini de cebine koymuşsunuz.
Kaliteli güzel ürünler. Bunlar ya Boyga'ya ya Mustafa'ya geçmiş olsa <laughs> birine girecek.
Bu da Under Armour'un bir şortu var. Beyaz şortların hastasıyım da bu bana büyük olur ya. Neyse şorta sonra bakarız. Bakalım İrfan abi ne yaptı. Buradan bana bir 42 numara. Kaç numara?
Aa bu 42.
42 mi? Tamam, bu da 42. Aynısını almayalım abi. Farklı türün, ben bunu aldım.
Git başkasını al, bana ne?
Yok ilk ben aldım. Bir tane de şöyle bir şey alalım. Çekilişte verebiliriz. Küçük küçük güzel olur. İbrahim abi kramponlar ne kadar?
200 lira.
200 TL.
Bunu giyeceğim, bir şut atacağım var ya, üf.
Trade edeceksin yemin ederim. Çok iyi krampon.
Bunu giyeyim Mustafa'yı direkt yenerim ben zaten.
İçine falan şey yazmışlar, görüyorsunuz. Nike mark yazmışlar.
Benim kramponum var. O yüzden küçük kardeşlerimize göre hani böyle ayağı kaç numara olsun? Şöyle bir tane 34, 36 ya da 32 numara. Şöyle bir tane krampon. Bunu alacağım. Dediğim gibi bana çıkarsa ben hediye edeceğim birine.
Oo, herkese hediye.
Ben bu 32 numara. Zaten hesabı büyük ihtimalle ya sen ya da Mustafa diyecek.
Şanslı kolyemi de taktım. Ben şanslıyım.
Tamam.
Ben şansa inanmam. Başarının sırrı AKP.
<laughs>
<laughs> Bir milletvekili.
İbrahim abi bir önceki videoda Gökalp abi motoru vermişti. <laughs> O biraz sıkıntı oldu tabi, motoru verdirmedik de.
Ya bu şans işi. Eğer ben kaybedersem eşyalar vereceğiz zaten.
Video sonunda abi
Ama kazanırsam da kendi kazandıklarımı dağıtacağım. Sizinkileri artık.
video sonu kazanan yemek ısmarlıyor.
Allah Allah. Kural değişti mi?
Pardon, kaybeden yemek ısmarlıyor.
Ha kaybeden zaten kaybetmiş oluyor daha.
Gerçi kazanan ısmarlasın daha iyi olur. Kaybeden boku yemiş zaten.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bence de güzel duruyor. Kışın arkadaşlar yağmurda çamurda video çekerken iyi olur. Ne kadar abi böyle?
O 730 lira.
600 mü? 700. Biraz da pahalı şeyleri alalım. Bana çıkmazsa iyi olur ama. Bunu aldım ben. Ya abi ucuz şeyler yapma bak, 200 lira. Git şurada 700 lira eşofman var alt üstü ya.
200 lira ucuz mu?
Ucuz tabi artık. 200 lira param var.
Aa, bu kaç para?
Bir de arkadaşlar videolarda çok kaleci eldiveni sormuşlar. Kaleci eldivenleri şurada gelin bir bakalım. Kaleci eldivenleri standart arkadaşlar. Yani ben bunu aldım. Kullandım. Güzel kalitesi. Yani tavsiye ederim. Ne kadarmış? 110 liraymış. Böyle var. Yeşil var. Kırmızı var. İçi arkadaşlar bunu şey, topu güzel tutuyor. Yani fiyatına göre çok iyi. Kaleci eldivenleri de çok pahalı olmuş.
Bakalım mı maç?
Bak abi aç. Takalım elimize.
Ah.
Boyga kaleci eldivenleri.
Boyga.
Sadece 110 TL.
9.90 oğlum.
Ne kadar?
9.90.
109.90. Bu bana biraz büyük oldu. Fırın küreği gibi eli var abi bunu takanın. Bu ne ya?
Küçükken izlediğiniz Bugs Bunny çizgi filminden bir gösteri yapacağım size. Dur öyle.
Ha bunu diye amcam vefat etmiştir.
Ne diyor bu ya? Slam parfüm 200 lira. Nerede? Tester de var şöyle. Güzel bu arada ha, parfüme de ihtiyacım vardı.
Parfüm mü? Hemen bir parfüm alıyorum.
Bunu da aldım.
Kardeşim gemi kaptanıyım kendim. Gemide kaldı bütün eşyalarım ve bu parfüm kaldı sadece elimde. 5000 dolara sana sadece ama 200 liraya olur.
Yeni nesil dolandırıcı arkadaşlar. Teşekkürler.
Donumu mu satayım, ne satayım?
Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ya abi her takım getirmiş, Beşiktaş yok ya. Vallahi bu kadar taraf tutmayın ya.
Şimdi Beşiktaş yok değil. Beşiktaş çok satılıyor. O yüzden <laughs> kalmıyor.
Ha gidiyor.
Aynen öyle.
Tamam. Şöyle City var. Ne kadar abi bunlar?
480 lira.
480 mi? İyiymiş ha.
Aynen.
United alabilirim de çok tutar. Bence biraz da tasarruf edelim değil mi? Bugün arkadaşlar Boyga İrfan'a kilitliyoruz.
Oy!
Yeter mi abi bu kadar?
Aa, benim aklıma çanta geldi ya bir saniye.
Çanta mı?
Aynen aynen.
Benim aklıma da gelmişti. Aldığım şeyleri içine koyalım gelin.
Abi yepyeni ürünler getirmişsin ki ne alacağımızı şaşırdım.
Yok abi, gri çanta mı olur ya?
Ya ben gri güzel ya.
Siyahını alacaksın.
Gri. Siyah şey ya, herkeste var. Bence hesap bayağı şişti.
Bence de artık şeye hesaplamaya geçelim çünkü çok fazla tutacak.
Hesap şişti.
Evet, hesaplama aşamasına geçtik. İbrahim abi hesaplamaya başlayabilirsin kendilerikinden.
Ben hemen hesap makinemi alıp geliyorum. Şimdi önce ben kendimkilerini hesap edeyim.
Tamam, kendikilerini hesap et abi.
Tamam. Şimdi bu 33-32 numara ayakkabı birine hediye edeceğim. İnşallah çıkar bana. Zaten çıkmazsa size hediye ettiririm ben.
<laughs>
200 lira. Şunu şöyle koyayım.
Tamam.
470 lira.
Tamam, onu da at abi.
670 oldu.
Çanta 200 lira. 870.
Evet, 200 çanta 870. Ondan sonra 1, 2, şöyle 1 Napoli, Everton, Sevilla, Boca Juniors, Galatasaray, Paris Saint-Germain.
Evet.
UEFA Şampiyonlar Ligi şeyi gibi olmuş.
Aynen, direkt Şampiyonlar Ligi şeyi dizmiş.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane forma. 6 çarpı 140, 840, 840.
840 lira yapıyor formalar.
Artı 840 daha 1710 lira yaptı burası.
Tamam.
1710 lira oldu.
1710 lira. Bizimkileri de üstüne koy abi.
Belki 1710.
Koy. Boyga İrfan 2'ni hesaplayalım.
Şimdi 180 lira Lagos tişört.
Tamam. Artı 180. Bu ne kadar abi?
1890 oldu. Bu 500 lira.
500 lira. Tamam.
Evet.
Makul.
500. 2390. 200 lira ayakkabı.
Krampon. Bir eşofman.
2590. 190 da o.
1, 2, 3, 4, 5 de forma.
2790. 700 lira da forma.
Tamam.
3480.
Ben kaç almışım?
Başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok.
Senin aldığın değil. 1700 hemen hemen aynı şeyden aldım.
Aynen.
Aynı.
Doğru.
Hemen aynı. Şimdi asıl pahalı olan şey benimkileri hesaplamaya geçelim.
Ama yalnız Mustafa'ya çıkarsa bu aldıları.
Değil mi? Boku yedik.
Neyse aynen.
Benim aldıklarım arkadaşlar bayağı fazla.
Adam bütün dükkanı toplamış.
Parfüm bile aldım şuradan. Bu kimin bilmiyorum.
Evet. Yazayım ben, sen tek tek söyle.
Abi bir krampon yaz önden.
Evet yazdım. 200.
The North Face Sweet.
O çok güzelmiş lan.
300 lira.
Bu çok iyi bence de. Al abi.
Sen benim oldun.
Formalar geliyor. 2 4 6 forma da bende var.
6 forma sana o da 840 yapıyor.
Tamam 840. Şöyle bir tane tozluğum var.
30 lira.
Burada da bir tane varmış.
Bu ne oğlum bu? Allah'tan tozluk yani, başka bir şey olsaydı.
30 da bu.
Değil mi?
4980.
4000 çanta.
200 lira çanta. 5180.
Düz 5000 olsun.
Tamam.
Düz 5000 olsun çünkü bana çıkma ihtimali de var.
3500. Evet, şimdi çekiliş nasıl yapacağız arkadaşlar?
Çekilişi arkadaşlar.
Taş kağıt makas hadi.
Yok. Zarfların içinde arkadaşlar kimin kartını seçerlerse ona kilitleniyor.
Niye?
Evet geçmiş olsun. Mokoko olacak birazdan <laughs> kime çıkarsa. Bu arada arkadaşlar yemeğe de gideceğiz.
Hadi bakalım.
Oraya kaçırmayalım.
Zarf kalmadı mı abi?
Bir dakika, bunlar da benim. Bunlar da benim.
Ya bunları hesap edelim.
Bunları da hesaplamadık İbrahim abi. Ne kadar bu?
O 300, bu da 500. 800 lira daha.
Tamam 800 daha ekle.
Ne güzel 5000 diye niye abart?
Ve tamam.
5980.
Düz 6000 olsun o zaman. Düz 6000 olsun.
Evet, 6000. Aynen.
20 lira da artık. Elemanlara tipini atarsın abi. Tip box'a atarsın.
Aynen. Aynen.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's
Evet, 3 tane zarfımız var. Bu zarf nasıl, kim çekecek, nasıl yapacağız?
Evet, zarlar atıldı. Kurallar çekilecek abi şimdi.
Ben gerildim.
Bu zarfları kime çektirelim abi?
Bu zarfları bence tarafsız birine çektirmemiz gerekiyor.
Tamam.
Öyle boyga çeksin.
Ben taraf...
Ya boyga bizi <laughs> olmaz, boyga olmaz.
Ya da ben çekeyim.
Yok yok estağfurullah.
Yok. Başkası da çektirelim.
Ben de İbrahim abiye güveniyorum. Sana güvenmiyorum.
Ben sana güvenmiyorum.
Ben sana hiç güvenmiyorum.
İbrahim abiye de güvenmiyorum bu konularda. Nurhan abla. Evet bu arada arkadaşlar Nurhan abla Slam Tekstil'in müdürü. İşleri büyüttü İbrahim abi. Şimdi 3 tane zarfımız var. Zarfın içinde de kartlar var. Banka kartı, kredi kartı var. Çektiğin zarf abla bu hesabı belirleyecek. Hesabı kimin ödeyeceğini.
Şimdi Nurhan güzel bir şey çek.
Yaklaş.
Bana çıkmasın. Yani
Bana da çıkmasın.
Bana da çıkmasın.
<laughs> Mustafa'ya çıksın. Nefesler tutuldu. Slam Tekstil'de dakika 90+2'de birazdan 6000 liralık büyük ödül kime girecek? <laughs>
6000 lira kime girecek? Onu şimdi belirleyeceğiz. Evet, çekebiliriz.
Evet Nurhan Hanım, çekebilirsin zarfı. Artık kader anı. Bakalım 6000 TL'lik ödül kime? Nefesler tutuldu.
Ben siyah zarfı çekmek istiyorum. Bugün siyah giydim. Bakalım, merak ettim.
Abi.
Aman. Aman.
Hadi boy İrfan. Hangi karton?
Ne çıktı?
Göstermiyor bak.
Mustafa Soysal.
Mustafa Soysal.
Ya!
Aa! Öde. Öde.
Gel bakalım.
Abi bir dur.
Gözlüğümü alayım artık yeter.
Al.
Mustafa'cığım, özür dilerim.
Nurhan abla bizi bitirdin ya.
İbrahim abi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Su var mı? Kimin suyu?
Keşke
O benim.
Daha fazla.
ben iki tane daha şey alsaymışım, ayakkabı alsaymışım, dağıtırdık en azından.
Forma. Vallahi ya. Ben de keşke daha böyle. Mustafa bu benim olsun.
Biz o yüzden sorduk
Abi şey mi yapsak ya?
Ne?
öyle.
Ben bu aldığım ürünleri sana tekrar satabiliyor muyum?
Olur kardeşim, yer fiyatını alırsın.
<laughs> Ya of ya.
<laughs>
Adam her yerden kâr etti ya.
Ne yapalım artık, çekeceğiz mi?
Aynen.
Abi taksit maksit yapabiliyoruz. Ben gelsem her hafta yanında çalışsam.
Şimdi şöyle yaparız.
Çalışan indirimi.
Vadeli bir şeyimiz var. Çok güzel. <laughs>
Siz aranızda halledin, ben
Aa bak.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
toplayıp gidiyorum.
Bu sonuçta bir
Sana bu çok hoşuma gitti benim. Zaten girdi sana.
Bu benim.
iddia. Tamam mı?
Sana giren girdi zaten.
Ya bu benim ama ya. Benim.
Giren girdi zaten.
Ya o 6000 lira diyorum, bari bunu alayım ya.
Bu çok güzel. Bu çok güzel. Sana giren girdi zaten. Ver bunu bana.
Bir şey söyleyeceğim.
Bana giren girmiş.
6000 lirayı bak şöyle yapalım sana. 5 taksite bölelim.
Tamam.
6000 ya da 6 taksite bölelim. Ayda 1000 lira ödersen.
Tamam, güzel olsun. Ayda bir ilk bini çekelim şimdi.
Aynen.
Benim kart nerede? Lan kart da gitti.
İlk bini değil.
Kartı da çaldılar. Yapmayın.
Getir bakalım. 6000 lirayı taksite böleriz. Getir.
Ben kaçıyorum arkadaşlar. Ben garip bir Keloğlanım. Eşeğimin öyle bir şeydi ya. Abone olmayı unutmayın. Mustafa Soysal kanalı hep her zaman kazandırır. Kaçın.
En sevdiğim bölüme geldik arkadaşlar. Hesap kime girecek? Kime hesaplamada bugün 6000 TL Mustafa Soysal'a giriyor. <laughs> Hadi gelin çekelim.
İrfan abi gel.
<laughs>
<laughs> Şey diyeyim, gitten götürdü ha. <laughs>
Lan getir lan.
Getir İbrahim abi, karttan gidecek. Al abi. 1000 lira çekiyorsun abi şimdi.
6000.
Çok fazla çekme.
Yok, 6000'i 6 taksite bölüyorum.
Şu an 1000 lira mı gidecek karttan?
Sen önümüzdeki ay 1000 lira ödeyeceksin de 6 ay boyunca ödeyeceksin.
Ha tamam. Okey tamam.
Geçmiş olsun. Artık takipçilere sana destek olsun.
Sıkıntı yok. Tamam, bir 6 video daha çekmemiz lazım arkadaşlar.
Çekiyorum.
Like atın arkadaşlar. Abone de olun. Yorum da atın.
Gel arkadaşım, yaklaş.
Peki.
Şey giriyor arkadaşlar.
Şifreyi bakmayın, şifreyi lütfen.
Bakmıyoruz.
Evet, onaylandı.
İşlem onaylandı arkadaşlar.
Geçmiş olsun kardeşim.
Alayım abi, fişimi alayım.
Al bakalım, şunu da al fişini.
Fişi de aldık.
Normalde bizden 300 TL üzeri alışveriş yapanlara evet 6 <laughs> hayır bir tane.
Tamam, biz 6000 yaptık. Yani bundan kaç tane?
Sonuçta 3000 ve üzeri alışveriş yapan herkese 20 TL.
Bir tane mi? Ne kadar abi bu indirim? 20 TL.
<laughs> Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim abi, 20 lira. Volga İrfan bizi yemeğe getirdi. O ısmarlıyor.
Arkadaşlar.
Afiyet olsun. Oh.
Afiyet olsun. Diğer videoda her türlü ben kazandım ama dedim acıdım. Yemekler de benden olsun.
Afiyet olsun. Ye bakalım ye.